Steam'de çoğunu oynamadığım tam 2348 tane oyunum var ve şimdi bunlar için çarkıfelek çeviriyorum. En az bir saat oynayıp yorumlayacağım. Bugünkü oyunumuz Still Wakes the Deep. 1975 yılında bir petrol platformunun kazmaması gereken yerleri kazmasıyla ortaya çıkan Lovecraftian bir felaketi anlatan oyun bana The Thing filmini de hatırlattı. Gerçekçi grafikleri, güçlü seslendirmesi, sürekli sizi gergin tutan ses efektleri ve gizem duygusuyla oyun bizi ekrana kilitliyor. Oyun genel itibariyle keşifsiz, dar koridorlarda ilerliyor. Bu ilerlemeler sırasında dostlarınızın öldürüldüğünü veya daha da kötüsü birer yaratığa dönüştüğünü görüyorsunuz ve bu yaratıklardan kaçıyorsunuz. Oyunun çizgisel ilerlemesi benim hoşuma gitti. Güçlü hikayeli oyunlarda sağa sola sapmayı, toplanabilir eşya bulmayı ben pek sevmem. Oyunun zayıf yönü ise yine oyunun fazla düz olması. Yani çizgisel oyunu seviyorum ama oyunda herhangi bir bulmaca vesaire yok. Dümdüz ilerliyoruz. Aslında oyun bir yürüme simülasyonu tadında. Still Wakes the Deep güçlü atmosferi, doğal diyalogları ve etkileyici seslendirmeleriyle dikkat çeken bir Lovecraftian korku oyunu. Oynanışta devrim yapmıyor ama sizi varoluşsal bir kabusun ortasına bırakıp hikayenin sonunu merak etmemizi sağlıyor. Eğer bir Lovecraftian korku oyunu arıyorsanız deneyebilirsiniz. Benim puanım 78, yapmak istediğini yapabilen ama yükseklerden uçmayan bir oyun. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.